Merhaba arkadaşlar, Akvaryum Günlüklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün size elimizdeki malzemelerden bir iç motor yapımını göstereceğim. Daha önceleri ben denemiştim. Güzel de iş görmüştü akvaryumda ve şu an hala üstteki akvaryumda öyle bir elimdeki malzemelerden yaptığım bir iç motorum duruyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel de iş görüyor. Güzel temizliyor. Üstteki akvaryumu görüyorsunuz. Gayet berrak ve temiz. Alttaki akvaryumum için yapacağım. Alttaki akvaryumdaki motorum küçük. Cikletler için biraz fazla iyi temizleyemiyor. Gerçi onun içinde doldurabilirim ama şimdilik elimde olan malzemelerden güzel bir tane motor yapmayı düşünüyorum buraya. Alttaki akvaryumda her şey gayet yolunda. Yaptığım kolonide çok güzel her şey ilerliyor. 3 tane farklı erkek koloniye ekledim. Birisi portakal erkeğimiz. Birisi sarı cikletimiz. Arkadaki de Iceman erkeğimiz. 3 tane farklı erkek ekledim ki güzel yavrular alalım. Kapalı kuluçkadaki yavrularımızın çoğunun kesesi gitti. Birkaç tanesinin kesesi duruyor. Onlar da ilerleyen günlerde gidecek Allah'ın izniyle. Üstteki yavrularımız ise gayet sağlıklı. Her şey çok güzel yolunda. Onlara küçük bir tane pipo filtre ekledim. Suyu daha temiz, temiz tutsun diye. Alttaki kapalı kuluçkadaki yavrularımızı da ilerleyen günlerde buraya ekleyeceğim. Diğer küçük yavrulukla. Böyle arkadaşlar, üstteki akvaryumum, süs akvaryumu. Alttaki ise üretim akvaryumum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilerleyen günlerde yunuslardan yavru bekliyorum. Çok istiyorum yunuslardan yavru almak. Sözü kısa keseyim. Hadi telefonu yerleştireyim. Hep birlikte iç motorumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, telefonumu yerleştirdim. Gördüğünüz gibi suluk. Bu suluğun altına böyle 2-3 milimlik böyle yarıdan yarıya bir yarık açacağım buraya. Buradan pisliği daha güzel çekebilsin. Normalde bunu delebilirim de daha önceki yaptıklarımda delmiştim. Çok iyi çekmemişti pisliği. Sadece buraya bir yarık açacağım. Buradan o motorun gücüyle daha güzel çekecektir pisliği. Ondan sonra böyle kapağın üstünü kesip motoru oturtacağım üstüne. Böyle bir suluk tarzında böyle bir kutu kullanırsanız ağzı hafiften geniş, böyle sıkmalı. Hem estetik olarak da güzel duruyor. Daha çok işinizi görecektir. Elimde biraz dediğim gibi biyometrik taşlarım var. Biyometrik süngerim var. Bu taşları kullanmayabilirsiniz. İnşaat süngeri de olabilir. Daha az maliyetli. Evde kullandığınız küçük bozulan iç motorlarınızın kafalarını, malzemelerini atmayın. Çünkü her zaman lazım olabiliyorlar.
En büyük parçasından en küçük parçasına kadar ihtiyacımız oluyor. Onun için onları atmayın, biriktirin. Tabii fazla para harcamak istemiyorsanız. Dediğim gibi daha önceden böyle bir şey yapmıştım elimdeki olan malzemelerden. Gayet güzel işe yaramıştı. Üstteki süs akvaryumunda iç motorum bozulmuştu. Onun içine başka bir tane motorun iç motorunu yerleştirdim haznesine. İki tane hortum yardımıyla suyu yukarıya verdim. Biyometrik taşlarım var yine. Bu süngerin yarısını oraya kullandım. Gayet de güzel temizliyor yukarıdaki akvaryumumu. Arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Suluğuma dediğim 3 milimlik kesiği atacağım. Kapağını keseceğim ki motor güzel otursun üstüne. Evde bu elimde olan böyle bir eski bir iç motorun hortumu var. Bunu da güzel bir yıkayacağım, temizleyeceğim. Bu üçünü yapayım, videoyu devam ettireyim. Ondan sonra montaj işlemine başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kestim kapağı. Motor şimdi daha güzel oturuyor. Bir market bıçağı yardımıyla, biraz da çakmak yardımıyla güzelce kestim. Fazla zorlayıp yuvasını genişletmek istemiyorum. Böyle çok güzel oturdu. Gördüğünüz gibi dönmüyor. Burada bir diş var, ona takıldı. Onun haricinde bunu attım kesiği böyle gördüğünüz gibi. Şimdi sadece işimiz doldurmaya kaldı. Hortumu da yıkadım. Bakın temizlendi. Rengi bayağı bir açıldı. Şimdi dolduralım içini. Ben de dediğim gibi biraz biyometrik taşlarım vardı. Onları dolduracağım içine. Onun haricinde bu biyometrik taşları doldurayım. Size söylemem gereken başka bir şey daha var. Gördüğünüz gibi kesiği alttan biraz yukarıda yaptım. Çünkü bunu akvaryumun içinden çıkardığınız zaman bu pislikler dibe çöksün ki şey olmasın, dökülmesin geri akvaryumun içine karışmasın. Yani her türlü karışıyor da daha az miktarda akvaryumun içine geri salınım yapsın. Onun için böyle biraz bir parmak bırakıp bir parmak yukarıdan kestim ki pislikler dibe otursun. Bu kadar biyometrik taş yeterli bana. Sonra bu şekilde süngerimizin birisini yerleştirelim içine. Birisini yerleştirelim. Bu hortum yardımıyla böyle çöktüreyim dibine. Onun haricinde diğer akvaryumun alt aparatı böyle. Gördüğünüz gibi diğer süngerimizi de yerleştirelim.
Bunu da böyle bunun içine gelecek şekilde. Ah be. Gördüğünüz gibi güzelce sıkıştı, yerleşti. Böyle süngerler yardımında. Onu da öyle yaptıktan sonra bu hortumun ağzı biraz genişlemiş. Bunu bir çakmak yardımıyla biraz yakalım ki biraz şey olsun, daralsın, çeksin. Yaparken fazla sabit tutmayın, yakmayın hortumu. Tabii normal hortum da olabilir, şeffaf güzel hortum. Sert plastikten olursa onu iç motorunuzun kafasına ayarlayabileceğiniz bir şekilde yapın ki sıkıştırdığınızda kırılmasın. Böyle bir tane conta kullanıyorum. Eski akvaryumdan kalma, o da eski motorlardan kalma. Daha iyi hava sızdırmasın diye. Böyle arkadaşlar, bunu da bunun üstüne bu şekilde bir monte edelim. Gördüğünüz gibi böyle hop. Bunu da bunun üstüne böyle yaptık mı? Bu biraz gevşek kalıyor oraya. Bunu yapsak daha mı? Dur. O zaman sadece bunu da çıkaralım. Bunu kullanalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bizim bu kafayı değiştirmemiz lazım. Kırık olanı, sağlam olanı. Bu şekilde gayet güzel duruyor, estetik. O kadar kötü bir görüntüsü yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O da olmazsa sadece bu küçüğünü kullanabiliriz aslında. Bu küçüğünü kullanırsak daha mı güzel olur? Bakacağız. Bir de bunu deneyelim. Sadece bunu içine takmam biraz zor olacak.
<laughs> Biraz yamuk oldu sanki. Tamam, böyle düzeldi. Böyle daha güzel oldu bence. Bunu cama sabitleyebilmemiz için ne yapmamız lazım? Öpücük, bir tane öpücük kullanayım. Sadece öyle sudaki dalgalanmadan ya da balıklar çarptığında düşmesin diye bir tane öpücük kullanalım. Daha sabit tutar. Daha bir güzel yani sağlam gibi olur. Tam sağlam olmaz da. Yani burada amaç zaten düşmesini engellemek. Aslında plastik kelepçeler var. Bende bitmiş. Bitmemiş olsaydı onunla yapacaktım. Elimde plastik kelepçe kalmadığı için bu şekilde tutturayım dedim. Aslında hiç tutturmasam da olur da. Bu şekilde arkadaşlar, böyle elinizdeki malzemeler şey olduğu zaman, bozulduğu zaman bunları çöpe atmayın. Yani gerçekten sonradan işimize yarayabiliyor. Güzel iş görüyorlar. Herhangi bir malzememizin bir parçası bozulduğu zaman onu ona aktarıp onunla işlem yapabiliyoruz. Yani her türlü değerlendirebiliyoruz. Bu da biraz daha para harcamamış oluyoruz. Biraz daha para tutmuş oluyoruz. Yoksa diğer şekil önüne geçemeyiz. Ben bu şekilde öpücüğü tutturdum burada. Böyle. Ta ki yarın plastik kelepçe alana kadar. Plastik kelepçe aldığım zaman daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eski bir tane motorumun kafası. Eski bir motor hortumu. Bu da aynı öyle eski bir motor kafalığı. Suluk, biraz biyometrik taş, biyometrik iki parça sünger. Böyle gördüğünüz gibi. Videoyu burada durdurayım. Çünkü bunu akvaryumun içine sokmam biraz sıkıntılı olacak. Durdurayım. Akvaryumun içine bırakayım. Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, motoru akvaryumun içine yerleştirdim. Gayet güzel, düşündüğüm gibi. Bakın çok güzel çalışıyor. Bu akvaryum içinde çok güzel temizlik yapacaktır. Çok işe yarayacaktır. Buna eminim. Gördüğünüz, bakın arkadaşlar, biraz dikkatli baktığınız zaman balıkların yüzmesiyle uçuşan pislikler Hazneden güzelce içeriye giriyor. Şu an Yunus hiç çekim yapmamıza izin vermiyor. Bakın arkadaşlar. Şu an biraz yavaş çalışıyor çünkü içinde hava var biraz. Hava olduğu için tam hızlı çekemiyor. Ama başladığı gibi pislikleri çekmesi gayet güzel. Düşündüğüm gibi delik yapmış olsaydım bu kadar güzel çekmeyecekti. Kesik atmam daha güzel pisliği çekmesine sebep oldu. Tabi bakın arkadaşlar, bu şekil kesecekseniz bunu yavrusuz akvaryumlarda yapın. Yavruları içine çekmesin. Böyle ciklet, daha ciklet gibi hafiften biraz daha büyük balıklar için güzel iş görür. Ama daha küçük balıklar için bu şekilde bir şey yapmayın. Motorun içine kaçırabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, gayet güzel oldu, estetik oldu. Bir gün boyunca böyle güzelce çalıştığı zaman bu akvaryumun içini baya baya bir güzel temizleyecektir. Bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar beni sıkılmadan izleyen herkese teşekkür ederim. Takipte kalın arkadaşlar. Daha güzel, daha bilgilendirici videolar illaki gelecektir. Akvaryumla ilgili yaptığım bütün değişiklikler ve akvaryumla ilgilendiğim bütün her şeyi videosunu elimden geldiği kadar çekip kanalıma atmaya çalışıyorum. Bu hobiye yeni başlayan arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Videom bazılarına bir şeyler öğretiyorsa beni çok mutlu ediyor. Beğenip yorum yapmanız benim için çok çok önemli. Onun için beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an biraz saat geç oldu da videoyu öyle çekiyorum. Biraz uyku yorgunluk bastı. Onun için dura dura konuşuyorum. Kusura bakmayın şimdiden. Lafı fazla uzatmayayım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi hobiler.